Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda Türkiye'nin güzel oyuncusu Özge Yağız'dan yepyeni görüntüler geldi. Özge Yağız'ın muhteşem rengarenk güzel görüntülerini sizler için YouTube kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalımı izlemeyi ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar olsun. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.